Macarlar bana karşı bir ordu topluyor. Bir Hristiyan birliği. Kraliçe Mary'i tanıyor musun?
Yok, tanımıyorum, hiç karşılaşmadım. Ama Bongomi'de yanlışlıkla ben onun oğlunu öldürdüm. Sonra onlar bize savaş açtı. Saksonyalılar bize yardıma geldi. Kocasını da öldürdük.
Fransa'da yanında diye duydum. Kraliçe Isabeau.
Kocası benim yüzümden pencereden atladı. Amcam da kraliçeyle birlikte oldu.
Kuzey Kraliçesi.
Kız kardeşim onun babasını öldürdü. O da bizim düğünde damadımızın kafasını kesmişti. Yani fark etmişsinizdir hünkârım. Bizim Bongomya olarak hayattaki tek amacımız bir tane dost ülke bırakmamak. Bu amacımıza da dört nala şekilde gidiyoruz göklere şükür. <laughs>
Ben hepsinin ortak düşmanı benim sanıyordum. Meğer sen de varmışsın.
Uğraşıyoruz bakalım, geberttireceğiz kendimizi. <laughs>
Asıl mesele Venedik.
O zaten annem biliyorsunuz.
Onlar da ittifaka katılınca görece güçlü bir tehdit haline geldiler. Abinle aran nasıl?
İyi, iyi. Tabii ki her abi kardeş arasında olduğu gibi bizde de bazı gerginlikler oluyor.
Prens.
Öyleyiz.